Merhaba arkadaşlar, bugün mutant oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi fil olalım. Evet arkadaşlar, mutant oyunu yarışıyoruz arkadaşlar. Taylakolaya olacağım, Taylakolaya. Şu an çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar mutant koşusu oynadım, mutant koşusu arkadaşlar. Mutant run. Ben kazandım gördüğünüz gibi arkadaşlar. 3x'i aldım. İkinci şeye geçelim. Böyle bir şey çıktı. Şimdi böyle bundan alacağız galiba. Sonra buraya koyacağız. Koy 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 koy. Bitti. Sonra bunu da alacağız. Sonra buraya koyacağız. Para kasacağız. Sonra şef olduğumuz için sonra şef dedim de şey. Sonra buradan da para alacağız. Anladım. Bunları alacağız. Yeni hayvana basacağız. Yeni hayvan. Yeni hayvanı aldık arkadaşlar. Devam etmek. Bunları satayım. Bunlar para olsun. Ben de gideceğim. Mutant run. Arkadaşlar şimdi ben tavşanı seçeceğim. Tek tavşan, bence tavşan. Burada da fili seçeceğim. Ve tekrar kazandık arkadaşlar, çok iyi. Güzel oyun. Devam etmek. Buradan bir ikisini seçelim. 3x tek veriyor. En iyisi 3x bence. Çünkü başka yok. 1.5 var. 5 var. 3 var falan filan işte. Buradan alalım arkadaşlar bunları. Sonra koyalım buraya. Sonra alalım bunları. Sonra koyalım buraya. Sonra 25 liraya basalım. Sonra alalım bunları. Sonra koyalım buraya. Sonra alalım. Buraya koyalım, gidelim.
Dın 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 dın. Oyun güzel arkadaşlar. Severseniz ikinci bölümü gelir. Tarla kule yol. Kaplan. Her elde artık zorlaşıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bence bu. Burada da bu. Bam bam. Yendik arkadaşlar. Çok iyi oyun bence, çok iyi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Buradan da 3x alırsak yine 3x aldık. Kolay 3x aldık zaten. Mutant Turan yükleniyor. %95. Şimdi şunları alalım arkadaşlar. Aldık. Sonra buraya koyalım. Sonra buradan bunları alalım. Sonra gelelim. 18. Bunları buraya koyalım. Bunun. Devam ediyoruz arkadaşlar. Para para. Köpek balığı bende kilitliymiş arkadaşlar. O yüzden gerçekten sıkıntı çıkacak. Bende köpek balığı yok ki. Oç. Bu ne evladına bak. Alamıyorum. Ama arkadaşlar ya, bende köpek balığı açık değil ki. Köpek balığını açmam lazım galiba parayla.
Herkesin ayda 30 bin kazanabildiği
Arkadaşlar devam ediyoruz. Yenemedik. Gerçekten sıkıntı oldu. 3x aldık mı tamam, zaten sıkıntı değil benim için. Profesör doktor olduk tekrardan. Verelim buraya. Köpek balığını aç ya. Açamıyoruz. Kesin köpek balığını açacağız. Bu ne işe yarıyor ya? Ha, büyüttü gördüğünüz gibi arkadaşlar. Artık daha pahalı satacağız. Buradan da böyle oldu arkadaşlar yani. İyi oldu bence. Artık 2 dolara satıyoruz.
Bir bayağı biriktireceğim arkadaşlar. Biriktirdiğimde görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı bir 1700 TL kastık arkadaşlar. Alalım. Şimdi yeni hayvan alacağım arkadaşlar. Yeni hayvanımızı aldım ve köpek balığı verdi bize. Devam etmek. Arkadaşlar bay bir yani artık para kasabiliyorum. Bunu da alacağım. Yani artık param var. Devam etmek. Bunu da alacağım. Artık çok fena para kasacağız arkadaşlar. 250 lira onu da alacağım. Ben artık zenginiz evvelallah. Çok şükür. Çok hızlı artık geliyor baksanız arkadaşlar. 1900 tamam. Gidelim bunları satalım arkadaşlar. Paramız yok. Zaten çok hızlı para kasıyoruz. Gördüğünüz gibi 120, 140, 160, 180, 180 oldu bile. Bu kalem oldu. 250 lirayı buraya aç diyor. Buraya da açalım 250 lirayı arkadaşlar. Nasıl satılıyor? Bunu buraya. Ha, bunu buraya koyacağız, tamam. O arkadaşlar burada da bize şey üretiyor. Yükselteceğimiz aynen 6K ve 1900, tamam. Oğlum bu ikişer ikişer ne bakar olsa. Bir şey de yaramıyor. Alalım şunları. Çok hızlı para kasıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. İkinci bölümü çok severseniz direkt gelecek arkadaşlar. Tabi severseniz. Arkadaşlar ben bu bug'ı düzeltip geleyim, oyunda bir bug oldu. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Çıkıp geldim ne oldu? Ne bunu? Mat kalan başına tahmin kazancı. Artık çok hızlı para kasacağız.
İsmi Kunde Kunde.
Apo gava tê ran kevite nav qilê wî de dikeve binê sengê wî ew jî war keve yemînê derim qey navê ciya min qilî.
Eli. Eli. Eli.
Findê findê.
Hiç. Teyze. Adım nerede?
He?
Teyze. Teyze. Teyze.
Ya tu teyze ne konuş? Ben ere ere bu ez her bu ez biner mine frotana ve cingana ve tantana lura cigu cingana gidiyor bu ben tavu bra uçkum bra froşi.
Teyze. Teyze nerede?
İca çuye ica frotine ati ve gotin gotiye mer şorba ki bese çitle çu şorba. Ve gotiye mer şorba bu ben ati. Ala süper. Tamam bu şaka. Eki. Bu gurbet gurbet. Bu seni ya xusur ceba.
Arkadaşlar bayağı bir para kasıp geleceğim. Ya da size biraz oynayalım. Artık 50 liraya satıyoruz arkadaşlar tanesini. Çok iyi bence. 6K yapmamız lazım.
15K ne?
Abi ne?
Evet arkadaşlar, geldim. Evet arkadaşlar, bu bölümlükte bu kadar olsun. Diğer bölümde görüşmek üzere. Diğer bölümde buraya açacağız. Burayı açalım şimdilik. Hepinizi çok ama çok seviyorum. 60 bin ne lan? Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bay bay. Şimdi şu bir şeye bakalım. Çok merak ettim. Şimdi ne kadar alıyor mesela? Ne kadar satıyor? 100'e mi satıyor? Oha lan. Fena para kasacağız. Bu videoda bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Çok seviyorum. Bay bay.